Gelir. Bu gücün etkisini artırmamızın yolu da vatandaşımızın gönlündeki yerimizi pekiştirmemizden geçer. Biz buna kalpleri ve zihinleri kazanma diyoruz. Peki vatandaşın gönlünü kazanmak için ne yapacağız? Vatandaşımızın gönlündeki yerimizi nasıl pekleştireceğiz? Bunun da cevabı emniyet binalarımızın duvarlarını süsleyen şu sözde saklıdır. Herkesin polisi kendi vicdanıdır. Polis vicdanı olmayanların karşısındadır. Aynı durum jandarmamız ve sahil güvenliğimiz için de geçerlidir. Yani tüm emniyet birimlerimiz hukuka uyan, kanunlara riayet eden vicdan sahiplerinin emrinde ve hizmetindedir. İster hırsız, ister katil, ister zehir tüccarı, isterse yan kesici olsun, başkasının canına ve malına kasteden vicdansızların ise tam karşısındadır. Kıymetli kardeşlerim, çok değerli arkadaşlar, yapmanız gerekenler bellidir. Vatandaşımıza karşı saygıyı, tevazu, yapıcı bir yaklaşımla davranmayı elden bırakmayacaksınız. İnsanımıza güvenlik hizmeti verirken hukukun dışına çıkmayacaksınız. Görevinizi icra ederken omuzlarınızda taşıdığınız ağır emanetin hakkını vermeye gayret edeceksiniz. Ancak suçlulara karşı ise zerre miskal tolerans göstermeyeceksiniz.